Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi aksiyon sahnelerine çalışmak için provaya gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Evet, o izlediğiniz aksiyon sahnelerinin arkasında çok büyük bir emek ve kalabalık bir ekip var. Karşınızda aksiyon sanatları ekibi. Birçok prova yaptıktan sonra sahneler çekiliyor.
Hoş geldin Çağan. İyi, sen nasılsın? Rozetin hazır, sen yapmaya hazır mısın? Hadi bir deneyelim.
Evet, şimdi provamız bitti. Çok yorucu ama bir o kadar da eğlenceli bir gündü. Siz bu videoyu izlerken bölümümüz de yayınlanmış olacak. Bölümü nasıl buldunuz yorumlara yazabilirsiniz.
Evet Çağan, hoş geldin. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ve Levent hocamız, aksiyon Aksiyon sahnelerimizin yani onsuz yapılmıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Hepsini o ayarlıyor.
Hazırlıklarında birlikteyiz.
Evet, zor oluyor mu senin için?
Herkesin yaptığı işin bir zorluğu var. Bizim işin de bir zorluğu var. Tabii bu zorlukları biz geçen senin de gördüğün gibi çalışarak, çok prova yaparak, sporla ilgilenerek aşmaya çalışıyoruz. Bu da aslında bir Tozkoparan bir çocuk projesi olarak bakmamak lazım. Hemen hemen diğer projelere yakın aksiyonlar var. Bunların da başrolünde sen varsın. Neler hissettiriyor sana bu?
Yani tabii ki de çok eğlenceli. Uçma sahnelerinde özellikle. Ayağının yerden kesilmesi bile çok heyecan verici bir şey. Aslında biz sahneye çekmeden önce çok fazla prova yapıyoruz. Yani herhangi bir aksaklığın olmaması için.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hem eğitime hem de Kanalında bize yer açtığın için.
Aynen. Sen de görüşürüz.
Görüşürüz.
Yeni bile Çağlar artık takip yapmaya çalışıyor.
Günaydın. Şimdi sete geldik. Dün burada hayatımda gördüğüm en inanılmaz köpeği gördüm. Dün telefonumun şarjı yoktu, o yüzden çekemedim. Şimdi onu sevmeye gidiyorum. Pati ver. <laughs> Gel pati ver. O kadar da değil diyor. Ama artık gitmem lazım, tamam mı? Yeter artık. Hadi ben gidiyorum. Oh oh oh. Tamam tamam gitmiyorum, tamam. Oh, dur, dur, dur. Ama yalama yalama yalama. Tamam tamam gitmiyorum. Buradayım buradayım. Buradayım. Buradayım buradayım buradayım. Yalamıyor. Dur oğlum dur. Ama artık gideceğim, tamam mı? Hadi gidiyorum. Ah, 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 tamam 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 gitmiyorum, tamam gitmiyorum. Tamam buradayım buradayım. Tamam buradayım. Buradayım buradayım.
Merhaba arkadaşlar. Beni özlediniz mi? Ahmet setine gideceğim ve çok heyecanlıyım. Hadi gidelim.
Efendim hoş geldiniz.
Burada Elif abla merhaba demeye gelince şaşırdım.
Maske çok tatlıymış Ege.
Ege merhaba. Merhaba. Çak. Benim çok. Ben de. Merhaba. Ne yapıyorsun Ege? Çocuklar ne çalışıyor? Hoş geldin bu arada. Çok mutlu oldum yani.
Şu maskeyi böyle çok kısa hemen açıklarını
Sonra hastalık geçtikten sonra gördüm ve tanıyayım diye.
Çağan aynı mı?
Eksikliği gördüm kaldı söyledi.
Sevdin mi Ege? Kim? Nerede ya? Neden? Ne oynuyorsun çocuklar?
Evet, yanımızda Esin abla var, Saniye Ana. Esin abla, sana bir tane sorum var.
Ama kolay olsun.
Tamam.
Soruyu sordum, söylemedi gerçekten.
Tamam, soruyorum.
Evet.
Setteki Çağan'ı bize bir cümleyle özetler misin?
Ha, bu kolay.
Şimdi sadece bir cümleyle mi?
Ya fark etmez işte.
Yani çünkü bir cümleye sığmaz setteki Çağan. Çağan çok klasik gibi gelecek size ama gerçekten böyle çok nevi şahsına münhasır bir insan. Çok sevimli, çok saygılı, çok yakışıklı. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Ve çok yetenekli. Ben hepinizin adını öpüyorum kızlar.
12. 13.
Neye ne yapıyorsun?
Yağız'a geri sayım yapıyorum. 15. Ay Çağan'a. Ama kaçır. 20. 37. 38. Sen çok kolaydan başladın ama. Şaka yaptım. Çağan çok güzel küp yönetiyor.
Bir dakika sürmedi mi yani şimdi bunu yapması? Bir dakika sürmedi.
Yok sürmedi. 38 saniye sürdü.
Bunu saklayabilir miyim? Tamam, teşekkürler.
Tekrar herkese günaydın. Şimdi sete gideceğiz. Set Vlog 1'i izleyenler bilir. Alican abi beni masa tenisinde yenmişti. Bugün rövanş yapacağız. Çok çalıştım. Bugün onu yeneceğim. Hadi gidelim.
Şu anki skoru söyler misin Alican?
Hayır, hayır, hayır.
Söyle.
Hayır, 5-0 şu an Çağan önde gidiyor. Gidecek mi?
Hayır hayır. Tamam. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam, kabul et.
Bir Alican bir röportaj versin. Kabul edecek.
Hayır, kabul.
Hayır hayır verecek. Verecek hayır.
Tamam, 3-2 bari, 3-2. 3-2.
Hayır, 3-0'dı.
Tamam, Çağan gerçekten çok iyi oynadı. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bravo.
Evet, biliyorsunuz ki yoğun bir LGS maratonunun içindeyim. Umuyorum ki LGS bittikten sonra daha sık bir arada olacağız. Bu süreçte yorumlarınız ve like'larınız için çok teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.